Nasıl ödenecek? Etiketimize adını veren o yayın. Benim için çok önemli bir yayın. Kirada oturan Ekrem Açıkel olarak beni de ilgilendiriyor. Allah'tan sevgi dolu, çok sevdiğim ev sahibim var. Aramızda gayet iyi. Beni hiç üzmedi, ben de onu hiç üzmedim. Fakat iş çığırından çıkmış durumda. Dünya kadar mesaj alıyorum. Ne diyor herkes biliyor musunuz? Ekrem Bey, kısa süre içerisinde herkes ellerini kaldıracak kiracılar, kiralık ev bulabilenler, biz bu paraları ödeyemiyoruz. Ne yapıyorsanız yapın diye mal sahiplerine, ev sahiplerine, emlakçılara resti çekecekler. İş oraya gidiyor. Behemahal denetleme, düzenleme şart. Hani devlet, bakanlık çıksın marketlere, çıksın kabzımallara, soğana, patatese, ayçiçek yağına müdahale etsin kardeşim diyoruz ya. Ben de şimdi diyorum. Devlet kiraların artışına müdahale etmek zorunda. Avrupa'da örnekleri var. Anlatacağım. Sadece kiralar arttı yayını yapmayacağım. Yöntemini de, çözüm yöntemini de önereceğim. Hadi başlayalım. Gerçekten dehşet verici rakamlardan söz ediyoruz. Benim canım yandı. Ben gerçekten yabancı, zinhar, öyle bir düşmanlık. Çoğu zaman beni de eleştirdiniz. Suriyelilere bakış açımdan Türkiye'ye sığınan. Ben asla öyle faşizmin, ırkçılığın kucağına da düşecek adam değilim. Şunu söyleyeyim. Ellere var da bize yok mu? Türklere, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da kiralık ev bulmak var ya, deveye hendek atlatmaktan zor. Bir gelsene Mehmet. Heh, Aykut gelmiş. Aykut, şu ilanı bir gösterir misin? En alttaki sarı yazı. bir artı bir. İstanbul'dan Esenyurt. Buyurunuz. Arapça ilan. Belli. Arap müşteriye vermek istiyor mal sahibi ve emlakçı. Altta ne yazmışlar? Bozuk bir Türkçeyle. T de küçük ha. Bakar mısınız? Türk müşteri uygun değil. Belli. Bir Arap yazmış. Yani biz bu evi veremeyiz kardeşim. Bu ülkenin insanına veremeyiz. Yabancılara uygun bu ev. Bir cümle bana gelen mesajlardan meselenin ağırlığını hissettirecek size. Resmi kira, e, kira artış oranını uyguladım Ekrem Bey. Yani devletin tefe tüfe kira zammı, Merkez Bankası'nın rakamları bu kadar artırılacak demiş. üç bin yüz lira yaptım. İstanbul'da orta sınıf bir semtten söz ediyorum. Ödüyorum, hiç geciktirmiyorum kiramı. Ev sahibim geldi. Tak tak tak. yedi bin lira olacak. Piyasa uçtu gitti. Ya ben bu kadar maaş alıyorum. yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. Faturalarla birlikte maaşım karşılamaz ki bunu. Bilemem. Oğlum gelecek, ben oturacağım, söylerim, dışarıya çıkartırım seni.
Yaşanan bu. Ve birçok insan bunu yaşıyor. Anlatacağım, o açgözlü ev sahiplerine de sesleneceğim, merak etmeyin. Merkez semtler. Kastettiğim Beşiktaş, Şişli, Kadıköy, Ümraniye, şöyle İstanbul'un Boğaz'a pergeli batırdığınız ortasına birinci halkadaki semtler. Bir artı birler. Şunun şurasında birkaç ay önce ya da geçen yıl diyeyim iki bin liralardaydı. Bu artı eksi olabilir. Rakamı yanlış olarak kabul etmeyin. Ortalama olarak kabul ediniz lütfen. Evin iç yapısına, kalitesine, yeniliğine, eskiliğine göre değişiyor tabii. iki bin liralardan üç bin beş yüz liralara fırladı. bir artı bir yahu. iki artı birler, yetmiş beş seksen metrekarelik evler. üç bin beş yüz liralardan yedi bin liralara çıkan iki artı bir var. Bir arkadaşım, çok da sevdiğim dostum, Kadıköy'de işi ve eşi ve çocuğunun okulu yüzünden orada oturmak zorunda. Abi diyor, iki artı bir tutacağız. Bir kızım var. on bin liradan aşağı ağzını açan yok diyor Kadıköy'de. üç artı birler dört bin liralarda. on bin liralara fırlamış. Taban fiyat on bin lira. Kaç para kazanacak? Karı koca eşler çalıştınız. Ne kadar maaş alacaksınız da şu kirayı ödeyeceksiniz. Niye böyle oldu? Teşhisi bitirelim, tedaviyi söyleyeceğim. Bir, hiç lafımı sakınmadım, karnımdan da konuşmadım. Aç gözlü ev sahipleri. Yıllardır sana kirasını zamanında ödemiş. Seni üzmemiş. Evine kendi evin gibi bakmış. Bu insanları bu kadar örselemeye, üzmeye kimin hakkı var? Tamam, yabancıya da verebilirsiniz. Ama bu kadar da uçurum olmaz ki. Şu açgözlülükten bir sıyrılın. Sığınmacılar ve göç. Sadece Ruslar, Araplar bunlarla da açıklanmıyor. İstanbul hala yurt dışından ağır göç alıyor. Bu göç devam ettiği müddetçe işte yılda beş yüz bin, altı yüz bin maksimum ev sunulabilse en az yedi yüz elli sekiz yüz bin eve ihtiyaç var. O kadar göç alıyor. Zaten İstanbul biliyorsunuz yetmiş millet burada. Kentsel dönüşüm. Süreç yavaş ilerlediği için bürokrasinin yoğun olması, inşaat maliyetlerinin de uçmasından dolayı evi yıkılanlar, yeniden yapılacak olanlar dönmekte gecikiyor, kirada oturuyor. Bu da ciddi bir şişikliğe neden oldu. Arz talep dengesi bozuldu. Dört, konut üretimindeki sıkıntı. Dediğim gibi maliyetlerin artması, arsa, şu bu, üretim az. En az her yıl yedi yüz bin konuta ihtiyaç oluyor. Baksanıza bu göçe can mı dayanır?
Beş. Pandemi, dövizdeki oynaklık ve dalgalanma. En ünlü iş adamından Adnan Polat'ı okudum bugün, o da söylemiş. Türkiye vatandaşları, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ev almada beklesin. Şu anda korkunç bir dalgalanma var. Fiyatların oturması gerekiyor. Adnan Polat söylüyor bunu. Lütfen herkes bir ayağını denk alsın. Peki çözüm ne? Bitiriyorum. Devlet semtine, evinin durumuna göre taban ve tavan. Bunun altında veremezsin, bunun üzerine de çıkamazsın. Bir denetleme görevi yapması ve baremi belirlemesi, o skala derler ya da fiyat aralığını belirlemesi lazım. Avrupa'da örnekleri çok. Sen Kadıköy'de bir evi max max maksimum yedi bin liraya vereceksin. Örnek veriyorum. Şişli'deki bir evi altı bin liraya verebilirsin. Üst rakam bu. Bu kadar yaşında bina, bu kadar metrekare. Her şeyde düzenleme, denetleme istiyoruz. Ben de bunu da istiyorum. Bir üst sınır konması ve bunun behemahal uygulanması lazım. Kendi vatanında sana uygun değil. Türklere veremeyiz bu evi, yabancılar için. Bu ilanlara muhatap oluyoruz kiracılar olarak. Olmadı. Otur sıfır.